Hayatı Kaçırmayanlar Kulübü'nden herkese merhaba. İdrar kaçırma problemi ile ilgili başlattığımız farkındalık seminerlerimizin 5. ayağı Antalya'dayız bugün. Bakalım Antalya'da hanımlar idrar kaçırma problemi ve çözüm yolları hakkında neler düşünüyorlar? Hadi gelin. Sizce idrar kaçırma bir problem midir?
Evet, problem.
Tabii ki büyük bir problem.
Öksürürken, hapşırırken, kahkaha atarken az da olsa bir damla gelmesi sizce bu problemin habercisi midir?
Arkadaşlarım şikayetçi.
Çevrenizde bu tip problemler yaşayıp da saklayan, daha sonra öğrendiğiniz oldu mu?
Ben yaşıyorum. Annem mesela. Hani bize söylüyordu ama tabii başkalarına söyleyemiyor.
Elbet saklayan oldu. Ben kendim o tedaviyi gördüm. Arkadaşlarım hani gitme falan dediler ve gitmeyenler de var. Ama ben kurtuldum, onlar kurtulmadı.
Sizce Türkiye'de her kaç kadından biri bu problemi yaşıyordur?
10 kadından en az 7 tanesi yaşardı.
40 yaş üstü her 4 kadından biri bu problemi yaşıyor.
Evet.
Fakat çoğu insan bunu saklıyor. Sakladıkça da hayatı ertelemiş oluyorlar. Ama buradaki en önemli şey, mesela sen de onun bilincinde ve farkındasın, tedavisi var.
Tabii.
Mesane pediyle hasta bezi arasındaki farkı biliyor musunuz?
Hasta bezi biraz daha büyük oluyor yanlış bilmiyorsam eğer.
Mesane pedi aynı muayyen günlerdeki ince petler gibi. Bu problemi yaşayan hanımlar bu günlük mesane petlerini kullanıp doktora gidip gelirken yaşam kalitelerini aynı şekilde yaşayabilirler.
Mutlaka. Mutlaka, mutlaka.
Ben bununla ilgili bir hediye vermek istiyorum. Bu Canped mesane pedini hediye edersen çok rahat edeceklerdir.
Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz. Böyle devamlı olması seminerlerin çok güzel.
Sevgili hanımlar, sizler de eğer kahkaha atarken, hapşırırken, öksürürken idrar kaçırıyorsanız üzülmeyin. Bu problemin çözümü var. Ve bütün bu problemin çözümü aşamasında Canped tarafından özel olarak sadece bu durum için üretilmiş olan Canped mesane petlerini rahatlıkla kullanabilir ve bir üroloji hekimine başvurabilirsiniz.